Bugün burada Büyükçekmece ilçemizin Dizdariye ve Güzelce mahalleleri başta olmak üzere ilçe genelinde yaşanan kronik su baskınlarına son vermek, bölgedeki atık su ve yağmur suyu hatlarının ayrımını yapmak ve atık su arıtma tesislerine gelen ek yükün azaltılmasını sağlamak amacıyla başlattığımız atık su şebeke ve kolektör imalatlarının temel atma töreni için bir aradayız. Bildiğiniz gibi İSKİ olarak ilçe ayrımı yapmaksızın İstanbul'un her noktasında önemli altyapı ve çevre yatırımlarını gerçekleştiriyor. İstanbul'u daha güzel günlere taşımak için sağlam altyapı, sağlam gelecek anlayışıyla var gücümüzle çalışıyor. Güzel ilçemiz Büyükçekmece'de de yıllardır çözülemeyen, özellikle ana arterler ve sahil kesimlerinde yaşanan su baskınlarının ortadan kaldırılması için İSKİ olarak bölgede çalışmalarımıza büyük bir hızla devam ediyoruz. Bu defa temel atma töreni ile başlayacağımız Avrupa Bölgesi 5. kısım müteferrik atık su, yağmur suyu kanalı ve dere ıslahatı inşaatı işi kapsamında Büyükçekmece ilçemizin Dizdariye, Güzelce, Bahçeli Evler, Ulus, Pınartepe ile Muratçeşme mahallelerinde atık su ve yağmur suyu hatlarının ayrımını yaparak kronik hale gelmiş olan su baskınlarının önüne geçmiş olacağız. Sahilden uzak bölgelerde bilhassa fenli olmayan şebeke ve kolektör hatlarını da sağlıklı bir altyapıya kavuşturacağız. Projemiz kapsamında Büyükçekmece ilçemizin söz konusu mahalleleriyle Beylikdüzü ilçemizin Yakuplu ve Kavaklı mahallelerinde yaklaşık 100 kilometre uzunluğunda atık su ve yağmur suyu hattı inşa etmeyi planlıyoruz. Yapacağımız yatırımların toplam maliyeti 415 milyon lira civarında olacaktır.